İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. ESPERANTOS, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için ESPERANTOS No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz. Ayrıca vole yüz koduyla sepette yüz T L indirim var.
ESPERANTOS, yeni nesil premium kahve.
İyi kokmaya Blade yeter.
Beşiktaş'ta da transfer konuşuluyor. En çok konuşulan ismi sana sorayım. Beşiktaşlıları da heyecanlandıran forvet transferi konuşuluyor. Niclas Füllkrug. Çok güzel bir isim.
Çok.
Füllkrug. Bir isim bu kadar Alman olabilir.
Immobile'nin bitmemiş, e, güçlü, daha hava toplarına da daha hakim e, hali olarak. E, bir de zaten Mario Gomez'in de bıraktıkları izler de ortada. Almanlar Beşiktaş'ta zaten hep çok tutuyor yani.
İyidir ya Beşiktaş Alman, evet.
Ernst'lerden itibaren Münch'ler, Ernst'ler, Kuntz'lar.
Kuntz bile hani genç arkadaşlar Kuntz'u milli takım hocalığından <laughs> belki şey olmaz ama futbolcu Kuntz çok iyiydi ya.
Evet. Kötü hatırlıyor ama. Evet. Doğru, doğru.
Çok iyi hatırlanırdı.
Yani işte, ve Mario, hakikaten bütün Almanlar neredeyse Beşiktaş'ta çok iyi iş yaptı. Mario Gomez de son olarak yani. Ve Füllkrug da tabii ki benim de çok beğendiğim bir santrfor. Ee, olması çok güzel olur bence.
Ter Stegen geçen gün bir röportaj yaptı. Ee, ona Barcelona'da görmek istediğin oyuncular kimlerdir diye soruyor.
Hmm.
Sayıyor sayıyor. Hücumda da diyor Füllkrug'u isterim diyor. Ya tabii ki bir anda ne alaka diyor insanlar. O diyor ki yani soyunma odasında çok iyi bir karakterdir diyor. Yani soyunma odasında liderdir, aynı zamanda gençlerle diyor çok yaşlı olmamasına rağmen gençlere liderlik yapar diyor. Neşeli biridir. Soyunma odasının havasını e, güzelleştirir. Ve e, ceza sahası içerisinde de diyor bitiricidir. Öyle çevireyim yani. Killer diyor. Biz onu bitirici diye çeviriyoruz. Çok iyi bir bitiricidir diyor. Şimdi bakınca aslında Ter Stegen Beşiktaş'ın aradığı bir oyuncuyu tarif ediyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi Beşiktaş <laughs> aslında onu getiriyor.
Lewandowski'ye mis gibi yedek diyor yani aslında orada. Beşiktaş'ta da direkt evet.
Tam aradı. Evet, yani Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durumda böyle bir lider karakteri. Bak Beşiktaş'ın kadrosunda lider yok. Ya Mert Günok var ama Mert Günok da yani yumuşak yüzlü bir lider. Yani Mert Günok, yani konuşmamış insanlar varsa inanın o kadar sakin konuşur ki. Bu YouTube'da şey vardır ya, işte daha anlaşılır olsun diye A S M R videoları vardır böyle.
Ne güzel.
Sessizce böyle çıt çıt.
Kötü polis yok Beşiktaş'ta.
Evet abi, Füllkrug West Ham'ın iki hafta önce oynadığı kötü bir maçtan sonra çıktı. Adam biz dedi şey gibi izledi ya. Shit gibi izledi yani resmen. Böyle futbol mu olur dedi. Kendimize gelmek zorundayız dedi. Bunu söyleyecek kimse yok Beşiktaş'ta. Hep bir mahcup. Soyunma odasını toparlar. Artı Beşiktaş'ın gerçekten ceza sahası içerisinde böyle bir bitiriciye ihtiyacı var.
Evet.
Bak istatistikle destekleyeyim.
Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'den sonra rakip ceza sahasına en çok giren takım. Beşiktaşlılar bile bunun farkında değildir.
Doğru.
Zaten Galatasaray Fenerbahçe koptu gidiyor. Onların arkasında Beşiktaş var. Ama Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın attığı golün neredeyse yarısı kadar gol atmış Beşiktaş. Onların da Immobile'nin attıklarının da neredeyse tamamı penaltıdan.
Doğru. Yani mesela Rafa da olağanüstü bir oyuncu. Müthiş bir futbolcu ama tek büyük eksiği var Rafa'nın. Lider olamamak.
Hiç. Rafa, yani tek büyük kesin ki hiç yok, adam konuşmuyor bile yani.
Evet. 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 Ya o yüzden öyle bir lider profil gerekli e, ve öyle bir bitirici de gerekli. Öyle bir hava topu hakimiyeti de gerekli. E, Füllkrug bence de çok iyi bir transfer olabilir.
Ya düşünsene Fenerbahçe Galatasaray'dan sonra rakip ceza sahasına giriyorsun ama öyle şey de değil ha. Yani Fenerbahçe Galatasaray beş yüz kere girdi, Beşiktaş yüz kere girdi de değil. Yani otuz kırk tane üç maçlık fark vardır. O üç maçta da zaten şampiyonluk belirleyicidir. Senin böyle bir bitiriciye o kadar ihtiyacın var ki.
Ya Konya maçında dokuz kişi kaldı adamlar. Masuaku elli tane orta kesti falan. Hiç kimse kafa vuramıyor.
Gitmiyor, hiçbiri yok. Ee, bence çok doğru bir profil olur. Tabii şöyle bakmak lazım. İşte adı geçenler, mesela Onuachu'nun da adı geçiyor.
Hmm.
Weghorst'un da adı geçiyor.
Uzun bir <laughs> santrfor illaki yani.
Evet. Ama mesela Onuachu, Weghorst bağlantı uzunu. Ama Füllkrug savunma arkası da var. Kili mücadele de var. Boğuşma da var.
Doğru.
Mesela Onuachu lider değil bence.
Bağlantıda da çok kötü değil bu.
Ama yani o Onuachu'nun ve Weghorst'un yaptıklarını yapıp ekstrası da var. Bir de Onuachu'da Weghorst'ta öyle bir lider karakter de yok. Mesela Weghorst benim, ben profesyonel olsam hiç transfer etmeyeceğim bir profil.
Hmm.
Çünkü hep bir gözü dışarıda. Yani gene gelir devre arası der ki evet, çünkü kafa rahat abi, adamın alt tabakadan gelmediği için hani zengin bir ailenin çocuğu, kafa rahat.
Çok takım değiştiriyor değil mi?
Keyfinde.
Geziyor gibi. Bir yandan tatil gibi yani. Dünyayı geziyor.
Bir yandan da deneyimlemek istiyor şimdi. Deneyimle şimdi abi normal adam acıkır, gider ekmek arası dönerini yer doyar. Ama zaten tok adam ya da bunu zaten yiyebilecek adam deneyim yapar yani. Şey, Şoko Bosporus gibi <laughs> gibideki deneyim satın alır. Weghorst deneyim alıyor. Bir anda sezon gidiyor İstanbul'u, Beşiktaş'ı deneyimliyor. Sonra bir anda Manchester'ı deneyimliyor.
Weghorst Rafa ikilisi bu arada çok güzel olur bence. Rafa ile çok iyi anlaşacağını düşünüyorum Weghorst'un.
Ya abi olur da e, bir gözü dışarıda adama ben güvenmem.
Evet.
Bak Abu Abu Bakar yok.
altı ay sonra gidebilir evet.
Batshuayi güvenmem abi bu adamlara yola çıkmaya.
Hı, doğru. Haklısın.
Ama Füllkrug denen adama güvenir yola çıkarım. Çünkü bilirim ki bu adam sana imzayı attı mı der ki bir dakika kardeşim biz bir işe girdik. West Ham'ı dert edinmiş adam.
Evet doğru.
West Ham'ı dert edinmiş ya. Beşiktaş'ı da dert edin. Onuachu da aynı şekilde. Onda da var o. Ama Onuachu da lider karakter değil. Yani işini yapar.
Bir şeye karışmaz. Yani bu, bu paket olmuşken işte Højlund konuşuluyor Manchester United'de ki öyle bir dünya yok abi. Yani Manchester sana Manchester dese ki ben Højlund'u gönderiyorum. Zaten Premier Lig'de beş tane takım sıraya girer.
Bu arada bu üç, üç ismi geçen üç oyuncunun üçüne de ben okeyim. Yani kalite olarak okeyim. Yani Beşiktaş'a çok net katkı sağlayacaktır.
Kalite olarak bakayım ben diğer
Beşiktaş'ın o kadar büyük bir o bölgedeki problemi var ki.
ben diye
Ama sadece bu yetmez tabii. Sol öne adam lazım. Ee, stopere de lazım.
tabii.
Beklere de lazım. İşte altı numara altı sekiz oynayabilen çok güçlü bir oyun kurucu da lazım.
Ya tabii Serdal Adalı şey dedi, hafta içi bir e, toplantı yaptı, şey basın, ekonomiyi takip eden basın mensuplarıyla. E orada da şey demiş mesela, yani şampiyonluğu oynayan takım kuracağız ama öyle çok da para harcayamayız. Ya olmuyor yani.
Hmm.
Şampiyon oynayacak takım kurmak için para harcaman lazım. Para harcamadan şampiyonluğa oynamak,
iki üç transfer dönemi gerektirir Solskjaer'in dediği gibi.
evet. Artı bir de Galatasaray Fenerbahçe bu haldeyken imkansız abi. Bazı şeyleri açık konuşalım.
Evet.
Yani Beşiktaş N'Sakala'yla da şampiyon oldu. İşte Feda döneminde de ama öyle bir Fenerbahçe Galatasaray yok.
O sezon öyle bir Galatasaray ve Fenerbahçe yok.
Yani şu anda Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın Osimhen'i, Icardi'si var, Morata'sı var.
Doğru.
Ar- yanlarında Sané, arkaya Şaka almaya çalışıyor.
Doğru.
Daha Fenerbahçe'de transferde adı çıkmadı kimsenin.
Doğru.
Şimdi biz Fenerbahçe'yi konuşuyoruz da isim çıkmadı daha Fenerbahçe'de. Dur daha bir Fenerbahçe'nin isimleri çıkacak. Allah Allah. Doğal olarak hem şampiyonluğu oynayacağız hem para harcamayacağız. Ee, çok değil. Bence şampiyonluğu oynayacak, para harcayacak, akıllı para harcayacak. Onu söylemesi. Para harcayacağız ama şey Musrati'ye on.
Evet. Jose Sosa'ya sadece bir buçuk milyon euro verip nokta atışı bir transfer yapabilmişti mesela Beşiktaş.
Heh. Yani para harcayacağız ama mantıklı harcayacağız kardeşim. beş adama elli milyon harcayacağız. Bu beş adam bizim on birimizde bizi şampiyon yapacak gibi.
Atiba gibi mesela müthiş bir joker oyuncu çok uyguna gelmişti. Sosa maaşı itibariyle çok uyguna gelmişti.
Öyle şey yapmak lazım.
Yapabilme, yani doğru transferi yapabilmek. Marcelo stopere çok uyguna gelmişti.
Parayı, parayı boşa harcamayacağız demesi lazım. Bir de orta saha transferi tabii ki Beşiktaş'ın ihtiyaç var. Solskjaer'in şeyi izledin mi basınla Fenerbahçe idmanı öncesi? Bir şey yaptı, böyle bir sohbet yaptılar. Basın mensuplarıyla idman öncesi. Konuşuldu, konuşuldu, konuşuldu. En son esprisine bir soru. Güzel de bir soruydu. Daha önce oynadığınız takımları düşünürseniz Fenerbahçe maçına eski takım arkadaşlarınızdan birini oynatmanızı istesem kimi söylersiniz? O cevabı biliyor musun?
Yok, onu bilmiyorum.
Roy Keane dedi. Fenerbahçe maçına Beşiktaş kadrosunda Roy Keane'i çıkartırım dedi. Güldü gitti. Şimdi bu cevap üzerine düşünülmesi gereken bir cevap.
Evet.
Niye?
Ya adama diyorlar ki Fenerbahçe maçın eski takım beraber oynadığın insanlardan şimdi birini çağırsan kimi çağırırsın?
Kavga edecek adam lazım diyor.
Abi bu o an aklına gelmiş bir cevap değil. Bu zaten bilinç altında.
Evet, şu anki Beşiktaş'a ne lazım cevabı.
Evet, bravo. Şu an yani adamın bilinç altında her idmanda ya da her maçta lan bir Roy Keane olsa dedirtiyor.
Gedson'un yanına bir tane kesici adam atsam diyor aynı zamanda.
Bir Roy Keane olsa. Çünkü abi Solskjaer'sin. Sana soruyorlar. Abi Ronaldo ile oynadın. Cristiano Ronaldo ile oynadın. Wayne Rooney ile oynadın. Ne bileyim abi Ryan Giggs ile oynadın.
Scholes'la oynadı.
Scholes'la oynadın. Rio Ferdinand'la oynadın. Ruud van Nistelrooy'la oynadın. Abi hiçbiri gelmiyor o an aklına söylemek. O Cantona ile oynadı be.
Tabii Roy Keane çok efsane bir figür olmasına rağmen bunların hepsinin altında normalde.
Şimdi abi şöyle diyelim sana, Galatasaray'ın yarınki maçına dünyadan birini çağırmak istesen ne dersin? Ronaldo, Messi, Mbappe, Haaland falan dersin yani.
Roy Keane çok aşağı.
<laughs> Yani şey demezsin, Gattuso demezsin, anladın mı?
Evet, doğru.
Yani Pirlo bile gelmez aklına. Zidane bile sonradan gelir belki. Ronaldinho dersin. Ronaldo dersin. Baba Ronaldo ile oynamış, Rooney ile oynamış, Cantona ile oynamış. Nistelrooy ile oynamış, Scholes'la oynamış, Ferdinand'la oynamış, Giggs'le oynamış, Beckham'la oynamış. Lan yani strateji vermiyor ki Beckham olsa en azından hani duran toplardan bir şey yaparız. Şimdi Roy Keane demesi bu adam belli ki her bu takıma sahada baktıktan sonra kenarda ah bir Roy Keane'im olsa diyor.
Evet, Roy Keane.
Savaşçı, mücadeleci ki bak açıklamalarıyla da örtüşüyor. Dedi yani bazen savaşmanız gerekir. Bazen rakipten daha fazla mücadele etmeniz gerekir. Yumuşak olmayacaksınız. Solskjaer Beşiktaş orta sahasına Roy Keane gibi bir transfer hayal ediyor.
Evet.
O adam o kadar açık söyledi ki daha ne yapılabilir? Beşiktaş scout ekibini şu anda yatıp kalkıp bir Roy Keane modeli bulması lazım.
Evet. Çünkü şöyle yapıyor. Yeni sezon diyor bu takıma diyor. Mert kalabilir belki diyor. Gabriel sakatlanmazsa diyor stoperin bir tanesini Gabriel yaparım. Gedson takımın en iyilerinden diyor. sekiz numarada onun yeri sabit diyor. Rafa on numarada sabit diyor. dört tane ilk on birde bunları tutabilirim diyor hala önümüzdeki. Bir ihtimal Rashica'yı yazabilirim diyor kanatlardan bir tanesine. beş olsun hadi diyor. dört buçuktan beş diyor. En bu Rafa Gedson tarafı en tamamlanmaya yakın parça. Yani yapbozun göbeği, merkezi. Bir tarafı tamam, bir tarafı tamam. Üçgenin diğer parçası yok. Bir Amiri deniyor, bir Oxlade'i deniyor. Olmuyor, tam tutmuyor.
Ve ne istediğini de biliyorsun.
He, ne istediğini de biliyorsun ama o ne Oxlade ne Gabriel ona hiç şey e, Amir onlara hiç yakın değil. Oraya şimdi diyor ki bir tane de Rafa'da olmayan liderlik, Gedson'da hiç olmayan liderlik özelliğine de sahip. Aynı zamanda bunlar da vur, mesela Rafa'yı hep sindirmeye çalışıyorlar sertlikle.
Savaşçı.
Rafa'ya daldıkları zaman bunun daha beter dalacak bir arkadan onlara liderlik de edecek agresif de bir altı numara. Dünya futbolunda var mı aklına gelen? Beşiktaş.
Kolay değil.
Kolay değil.
Artık yok öyle oyuncu çünkü, değil mi?
Kolay değil. İlla ki vardır.
Özellikle V A R'dan sonra da çok zor.
İlla ki vardır ama yani temasla yıldıran oyuncu illaki vardır. Şimdi bunu ben bunun üzerine mutlaka haftaya bununla ilgili bir çalışma yapıp gelelim.
Evet.
Bir isimlerle gelelim yani yorumlara da mutlaka bekliyoruz.
Çünkü o model oyuncular çok azaldı ya.
Çok azaldı tabii.
Roy Keane modeli, e, Gattuso modeli.
E büyük takımlar tercih büyük takımlar tercih etmeyince ya modelleri büyük takımlar belirliyor. Şu an büyük takımların altı numaralarına bakıyorsun. İşte Rodri, Declan Rice yok yani o şeyde hani. Liverpool'un altı numarası bile yani Gravenberch'ler, McAllister'lar falan o kullanılıyor orada. Çok on numara özellikle adamlarla oynuyorlar artık savunmanın önünde.
Mesela iyi dön iyi dönemindeki Atiba olsa mesela çok hem e, karakteriyle hem taşın altına her zaman elini sokmasıyla, sorumluluk almasıyla falan.
Ama burası başka bir yer. Ha, Josef de olur. Josef modeli. Ya Atiba Josef modeli Beşiktaş için şu anda iyi model.
Evet, iyi Josef.
Mesela Josef de öyle bir altı numaraydı.
Evet.
Çatır çatır oynardı yani. Basardı, topu kırardı. Atiba da yapardı bunu yani yumuşak yüzlü, temiz, düzgün bir karakter ama Atiba da topa basardı yani.
Yani sorumluluk konusunda yüzde yüz de.
Dünya futbolunda illaki vardır. Yani bizim seviyemizde de, hatta daha kolaydır bulmak biliyor musun? Çünkü zaten elit takımlar böyle oyuncular tercih etmiyor ya. Zaten bize kalır onlar. Kullanılabilir böyle.
Ya hayır, Beşiktaş oraya çok para harcadı. El Musrati ile başka oyuncularla.
Ama abi işte o kadar yanlış ki yani dünyanın en gereksiz altı numara profili ya El Musrati.
Bir türlü bulamadı oyuncuyu.
Öyle altı numara mı olur abi? Temassız. Yani pa, pa, ağır pas oranı şeymiş.
Ağır.
Yani El Musrati daha önce Fenerbahçe'ye yazılmıştı hatırlarsın Beşiktaş'tan çok önceki sezon. Burada program çekmiştim dedim yani El Musrati tamam yüzde doksan üzeri pas isabetiyle oynuyor da adam yanından geçiyor, beli dönmüyor. Bak bu cümleyi kullanmış. Yanından geçen adamı kovalamak için beli dönmüyor.
Doğru.
Böyle altı numara olmaz.
Doğru.
Yani bugün Galatasaray'ın altı numarası Torreira ise o zaman bu bir şey gösterir. Melo bir şey gösterir. Appiah, Josef, Lemi.
Lemina'da. Lemina'yı da sonradan alıp gene.
Niye Fenerbahçe orta sahasını tartışıyoruz? Amrabat. Olmaz abi artık öyle. Yani burada yani Amrabat'ı Manchester City'ye koy. Uçar. Yani <laughs> müthiş oynar biliyor musun? Dünyanın en iyi futbolcusu. Ama o Amrabat'ın en iyi olmasından değil. O denklemde doğru çalışmasından dolayıdır. Ama bizim ligimizdeki altı numara biraz ısıracak, biraz basacak, biraz temaslı oynayacak. O yüzden Beşiktaş'ta Solskjaer'in Roy Keane cevabı e, öyle espriyle geçiştirilmeyecek çok önemli bir işaretti bana göre. Bunu kaçırmaması lazım Beşiktaşlıların. Şimdi haftaya da önce yorumlara bekliyorum. Beşiktaş'ın altı numarasında Roy Keane gibi kim olabilir? Haftaya da gerçekçi çalışmayla, önerilerle burada olacağız diyelim.
Evet, güzel.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Blade'in sonunda ilk round sona erdi. Yorumlarınızı bekliyoruz. Haftaya yine görüşmek üzere.
İyi kokmaya Blade
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. ESPERANTOS, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için ESPERANTOS No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz. Ayrıca vole yüz koduyla sepette yüz T L indirim var.
ESPERANTOS, yeni nesil premium kahve.